Yerel seçim artık 2 hafta gibi bir süre kaldı. AK Parti'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hamza Dağ da sokakta hem temaslarına devam ediyor hem de projelerini anlatıyor. İzmir'e gideceğiz şimdi. Sefer Ayça'ya bırakacağım sözü. Hamza Dağ konu bize son gelişmeleri anlatacak. Sefer.
Teşekkürler Merve Tepe. Evet, senin de belirttiğin gibi Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Hamza Dağ'la beraberiz. Adaylığı açıklandığı ilk günden bu yana sahada. Enerji bitmiyor. Gece sabahlara kadar İzmir'in karış karış geziyor. Bugün Buca'dayız. Bucalılarla beraber oluyor Hamza Dağ. Peki neler oluyor ilk günden bu yana? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey. Siz hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk biz de.
<laughs>
Efendim ilk günden beri enerjiniz bitmiyor. Görüyoruz. Gece gündüz İzmir'in her noktasında varsınız.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Nasıl İzmir'de hava, atmosfer nasıl? İlk öyle başlayalım.
Yani 31 Mart, 30 Mart seçim yasağı başladığı gün 6'da ben kendime evet bugün bu işin hakkını verdim diyebilirsem kendimi mutlu göreceğim. Onun için de yani İzmir'in her yerinde olmaya gayret ediyoruz. Özellikle merkezi yerlerinde artık daha çok. Burası da şu anda Buca Şirinyer Parkı en hareketli olan lokasyonlarımızdan birisi. Orada hemşerilerimizle bir araya geliyoruz, sohbet ediyoruz. Hamdolsun ilk günden beri yani çok güzel bir havamız var. Bu sadece bazı bölgelerde, her bölgede. Dün gece Kıbrıs şehitlerini gezdik. Orada da inanılmaz bir teveccüh görmüştük. Daha önce Gül Sokağa gezdik, orada da gördük. Geçen hafta Bostanlı'ya gezdik.
İzmir gençler.
Orada da işte şimdi Şirinyer Parkı'nda, yine Bayraklı Sevgi Yolu'nda, Bornova Merkez'de, ne bileyim Kınık'ta, her yerde Allah'a şükür güzel bir teveccüh var. İzmir'de insanların bizden beklentileri çok yüksek. Onun farkındayız. Projelerimizin ciddi anlamda karşılık bulduğunu görüyoruz. Bunun insanlar tarafından takip edildiğini görüyoruz. Önceden çok fazla yerel seçimlerde projeler konusunda sahadan bir geri dönüşler almazdık. Ama şimdi projelerimizi soruyorlar. Projelerimizde neler yapmak istediklerini soruyorlar. Takvimlemeyi soruyorlar. Ne zaman hangisini yapacaksınız?
Evet. Çünkü İzmirliler isyanda.
Evet, yani ciddi anlamda bir hizmet beklentisi var fazlasıyla.
Bunu görüyoruz. Evet.
Yani biz tabii inşallah 31 Mart'ta ya bir sonuç değil bir başlangıç olacağını düşünüyoruz, görüyoruz. Bu başlangıçta yani İzmir'in kronik sorunlarını çözecek bir hizmet başlangıcı olacak, hizmet seferberliği olacak. Bunu da inşallah İzmirli 4,5 milyon hemşehrimize birlikte sağlayacağız.
Efendim şu anda Buca'daysak Buca'yı sorayım ilk önce. Buca'ya belediye başkanı olduğunuzda İzmir'e. Buca'da ne görüyorsunuz? Buca'ya ilk önce ne yapılacak?
Yani Buca'da ne yazık ki biliyorsunuz bu ara sokaklarda ve ana arterlerde yol kalitesi çok düşük.
Evet.
Bunu Buca'da daha fazla var. Bunu ya bizzat tespit ettiğimiz bir şey. Buca Belediye Başkanı adayımız yanımızda Adnan Bey. Evet. İnşallah onunla birlikte hızlıca onu çözüme kavuşturmak durumundayız. İkincisi Buca'nın trafiğini rahatlatmak için biz Yıldız Mahallesi girişini açmıştık normalde. Ama şimdi hem Buca Hal girişinden hem de Begos'tan bir Buca'ya bir giriş sağlamamız lazım ki trafiği işte NATO tarafından bir giriş var. İkincisi Konak Tüneli'nden sonra Gürçeşme tarafından giriş var. Üçüncüsü Buca Kaynaklar tarafından Buca'ya giriş var. Bir de şimdi Yıldız Mahallesi'ni biz açtık. Ama bir veya iki giriş daha mutlaka otobandan buraya vermemiz gerekiyor. Zaten yeni çevre yolu Buca'ya da hitap eden bir çevre yolu. Çünkü yani Menemen Buca arası 20 dakikaya düşecek yeni çevre yolu projemizde.
Menemen Buca.
Evet, Menemen Buca arası.
20 dakika buradan da duyuralım seyircilere. Menemen Buca 20 dakikaya düşüyor.
Tabii ki. 9 tane bağlantı yolu var. Bu neyi sağlıyor? Ya bu her şeyin ötesinde insanların saatlerce trafikte vakit geçirerek değil de evinde çocuklarla vakit geçirmesini sağlayacak.
Evet.
Eşiyle vakit geçirmesini sağlayacak. Arkadaşları dışarıda oturmasını sağlayacak. Bunu inşallah hayata geçireceğiz. Yani Buca'yla alakalı Buca'nın yeşilini daha arttırmamız gerekiyor. Yani
Ulaşım derken İzmir'in özel İzmir'in kart avantajı da olacak. Yani ulaşımdan başladı, ulaşımla devam edelim.
evet. Evet.
İzmir'in kart çok önemli İzmirler için.
İzmir'in kart tabii şu anda sadece ulaşımda kullanılıyor. Biz onu yayacağız.
Evet.
Yani emekliler için bir İzmir'in kart yapacağız ve emekliler için yaptığımız İzmir'in kartta bir kere her sene tabii bu enflasyona göre artar. İzmir'in kartı 10 bin lira emekliler için, dezavantaj emekliler, yani 10 bin lira maaş alan başka bir yerin geliri olmayan emekli ve 10 bin altında, 10 bin altında maaş alan emekliye biz 10 bin lira İzmir kartı yükleme yapacağız.
Evet. Buradan duyuralım.
O ister iç su ödemesine kullansın, ister doğal gazla entegre edeceğiz, isterse anlaştığımız marketlerde bundan alışveriş yapsın, kendi ihtiyacına göre bunu kullansın. Yine 0-7 yaş arasındaki çocuğu olan annelere toplu ulaşım yani ücretsiz yapacağız. 0-3 yaş evinde evladı olan her haneye, burada yani dezavantajlı, avantajlı veya zengin fakir ayrımı yapmadan her eve süt kutusu projesinde süt göndereceğiz. Bu önceki dönemde çok uygun bir şekilde yönetilen bir işti ama son dönemde biraz aksadı. Biz bunu inşallah önümüzdeki süreçte sağlayacağız.
Efendim öğrencilerden çok soru geliyor. Öğrenciler başarılı olanlar da daha çok başarılı olmak istiyorlar artık. Çünkü güzel bir proje var.
Evet. Yani dereceye girmiş öğrencilerimize inşallah 50 bin lira bir destek vereceğiz. Yani ilk bine giren gençlerimize üniversite sınavında destek vereceğiz. Aynı zamanda İzmir'de oturup da üniversiteyi kazanan ilk sene için can suyu niyetinde. Yoksa sürekli bir şeyler vermek belki Yani belediye imkanlarında çok zor olabilir ama ilk sene üniversiteyi kazandığında ne yapacağım diye düşündüğünde bir genç kardeşim veya anne babası ne yapıyor, ne yapacağım diye düşündüğünde yanında Büyükşehir Belediyesi'ni bulacak.
Evet.
Hamza Dağ bulacak.
Hamza Dağ bulacak.
İnşallah onlara da 10 bin lira bir destek ödemesini üniversite kazandığında sağlayacağız.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Siz sahadasınız. Bitmeyen bir enerji var.
Hamdolsun.
Bu enerjiyle İzmirlilerle yürüyorsunuz, konuşuyorsunuz. Her noktada İzmirlilerin en çok büyük istedikleri neler? Sizden Hamza Bey şunu istiyoruz dedikleri sorunlar ne?
Ya en çok tabii ulaşım yani birincisi. Su ücret tarifelerindeki şey fazlalık, yani şu anda su parası evlere elektrik parası daha fazla geliyor.
Evet.
Yani Türkiye'nin en fazla, en pahalı suyunu kullanan bir şehir İzmir. Dolayısıyla o konuda da sözümüzü verdik. %50 indirim yapacağımızı söyledik. Yani ne yazık ki bu dönemde söylemekten yani gerçekten hicap duyuyorum. <clears throat> Arabaların alt takımları yapmaktan yorulduk sözü. Yani bu söz, bazı sözler var ki yani böyle <clears throat> şey hale geliyor.
Bütün İzmirlilerin sözü. Evet.
Yani bunu siz propaganda haline getirmenize gerek yok. Vatandaş bakıyorsunuz Ödemiş'te de bunu söylüyor. Konak'ta da bunu söylüyor, Buca'da bunu söylüyor. Her yerde ortaklaşılan bir söz haline geliyor. Tamirci de söylüyor, taksici de söylüyor, motor kurye de söylüyor.
Evet. Herkes.
Yani bu devirde bunu söylemek veyahut da bununla ilgili bir vaatte bulunmak işin doğrusu beni üzüyor.
2024 yılında evet.
Ama biz diyoruz ki en kötülerinden başlayarak inşallah asfalt kalitesini arttıracağız ve yani 5 yılın sonunda bir kere böyle bir mesele bizim önümüze gelmeyecek. Gelirse zaten bir sokağa çıkamayız.
Evet.
Bir sokağa çıkamayız. Diğer taraftan ben bu kampanyada özellikle söyledim. Ben İzmir'in marka değerini aşağıya indirecek hiçbir söylem içinde olmayacağım.
Marka değeri
Marka değerini aşağı indirecek ve bir şey eleştirdiğimde İzmir'in marka değeri aşağı indiğinde hiçbir şey söylem için olmayacağım. Ama şunu söylüyorum. Yine o bölümü söylemeyeceğim. Pozitif tarafını söyleyeceğim. Kardeşim biz İzmir'de inşallah her yeri tertemiz yapacağız.
her yer tertemiz.
Yani tertemiz olacak.
Yollar.
Bu öyle, bunun için uzun takvimde vermiyorum. Bir ay, iki ay içinde her yer tertemiz olacak. Bunu inşallah sağlayacağız.
En büyük sorunlardan bir tanesi de Körfez.
Evet.
Evet, Körfez'e gelirse, Körfez biliyorsunuz İzmir'de artık kangren olmuş bir sorun. Çöp sorunu, Körfez sorunu.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Körfez'de efendim çalışmanız ne olacak?
Merhabalar.
İzmir'i biliyorsunuz. İzmir söylediğiniz projelerinizi ama onu da tabii İzmirliler sizden duymak istiyorlar.
Yani önce Çiğli atık su arıtma tesisini modernize edip Ve Körfez'le ilgili de iki türlü durum var. Bir, yani Çiğli atık su arıtma tesisini modernize ettiğimizde, dördüncü fazı da bitirdiğimizde oradan Körfez'e sızan kötü çamuru, yani arıtılan çamuru Körfez'e sızmasını ortadan kaldırmamız gerekecek. Ve bir taraftan da sirkülasyon alanı oluşturduğumuzda Körfez'in kendi kendini temizleme diye bir şey var. Bize sunulan bir rapor var. Aynı zamanda da Kocaeli Belediyesi'nin şu anda yaptığı Kocaeli Körfezi'nin temizlemesiyle ilgili süreç var. Ben ikincisi daha mantıklı geliyor. Dolayısıyla biz Körfez'i bir yandan dip taramayla temizleyerek diğer taraftan da kirlenmedeki hem Çiğli arıtma tesisi hem derelerden gelen kirlenmeyi ortadan kaldırarak yüzülebilecek bir Körfez vadimiz olup da 5 sene sonra mahcup olmaktansa
Başka yerde yüzmektense.
turkuaz masmavi bir körfezde, Körfez'in kenarında, Kordon'da, Karşıyaka'da, Güzelbahçe'de, Göztepe'de vatandaşlarımız, hemşerilerimiz Körfez'in kenarında çiğdem çitlerken, boyoz yerken turkuaz bir körfeze bakacaklar.
Efendim şunu sormak istiyoruz. Vatandaşlar da burada. Şu anda kaç belediye almak hedefiniz? Hedef olarak.
Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hedefi Büyükşehir Belediye Başkanı'nı kazanmak ve 30 tane ilçe belediyesinde tabii ki iddialı bir şekilde çalışmak.
30 il.
Yani dolayısıyla orada bir sayı vermek bir siyasetçiye de uygun olmaz, Büyükşehir Belediye Başkanı uygun olmaz.
Efendim şunu da sormak istiyorum. Özgür Özel Savuncubeli Tüneli'ni övdü.
Evet, doğru.
Farkında da olmayarak. Ve AK Parti zamanında yapıldı.
Aslında bizi övdüğü gibi kendileri de yermiş oldu. Yani orada bir önceki herhalde belediye başkanlarını, önceki belediye başkanlarını, yani hem yani rahmetli Priştina'yı, çünkü yıllardır yapılmayan işler diye, hem Aziz Kocaoğlu'nu hem Tunç Soyer'i, yani bir şey olmadı, yapılmadı, işte trafik çok fazla demek isterken bizi yaptığımız işleri övmüş oldu. Yani akla ziyana, tamam kalbe tamamen aykırı bir şey. Yani siz Manisa'dan İzmir'e, İzmir Ticaret Odası'nın toplantısı 25 dakikada geliyorsanız bu karayolları yapmış olduğu yol sayesinde. Siz daha fazla trafikte zaman harcayacaksınız dediğinizde 25 yıldır bu şehri yöneten ve o trafiği çözmesi gereken sizsiniz. Dolayısıyla veya Cumhuriyet Halk Partisi burada. Dolayısıyla sizin belediye başkanlarınız çözmediğini bir nevi aslında itiraf etmiş oluyorsunuz. Yani herhalde yani kendi Belediye başkanlarını, önceki belediye başkanlarını, yeni adayını, kendi adayı biliyorsunuz şu anda yani Karşıyaka Belediye Başkanı Büyükşehir'e aday gösterildi. Bir nevi Özgür Özel tarafından İzmir'e dayatıldı. Yani bu aday ne Karşıyaka'da bu konuda Karşıyaka'nın herkesin gittiğimizde de bize söylediği, yani Karşıyaka'ya ne yaptı ki Büyükşehir'e yapacak? Yine işçilerin maaşının taksit taksit ödendiği, memur maaşlarının taksit taksit ödendiği bir belediye yönetimi var. Kongrede sadece size destek verdiği, imzayı verdi, ilk imzayı verdi diye bir kriter üzerinden İzmir'e bir dayatma yaptığınızda o dayatmayı da meşrulaştırmak için kendinizce bir akıl yürütmeye gittiğinizde böyle akla ziyana aykırı bir argümanla karşı karşıya kalırsınız.
Efendim en büyük sorunlardan bir tanesi şu anda oradaki vatandaşlar da beni arıyorlar, söylüyorlar. Kemeraltı.
Evet.
Her yağmuşta su altında.
Doğru.
Sizin düşünceniz nedir? Ne yapacaksınız efendim?
Yani işte biraz önce dediğim gibi bakın ulaşım, altyapı, yollar, körfez, kentsel yenileme, kent estetiği ve sosyal belediyecilik.
Harmandalı'ydı sonuçta. Harmandalı'dan çok geliyor.
Bunlar hepsini başarmak zorundayız.
Harmandalı'da.
Dolayısıyla Kemeraltı da böyle, evet, Harmandalı da böyle. Yani önümüzde benim her seferinde söylediğim ısrarla bizim önümüzdeki 5 sene İzmir'de palyatif çözümlerle netice alma şansımız yok. Sorunlarımız çok kronik hale geldi. Ne yazık ki hani sürekli sorunları halının altına süpürerek veya görmezden gelerek sorun yokmuş gibi olmuyor. Ortada ciddi sorunlar var ve bu ciddi sorunlara ciddi kararlar vermek gerekiyor, ciddi hamleler yapmak gerekiyor, önemli kaynaklar ayırmak gerekiyor veyahut da kaynakları rentable bir şekilde kullanmak gerekiyor. Tabii ki eldeki kaynaklarla yani bu kadar şimdi bir çırpıda saydığımız yani ulaşım, trafik, çevre temizliği, körfez temizliği, Kemeraltı, Harmandalı ve vesaire ve sosyal belediyecilik yapacaksınız. Bunlar hepsini birden yapacaksınız. Kent estetiğini sağlayacaksınız. Yani kentsel dönüşüm başarmanız lazım. Ama tamamını 5 yılda neticelendirmeniz çok kolay değil. Çünkü şehri biliyoruz, hepimiz biliyoruz. Evet. Yani yüzde kaçının olduğunu da işin doğrusu biliyoruz. Ama bu kentsel dönüşümü yapıncaya kadar da kent estetiğini sağlamamız lazım. Yani nedir kent estetiği? Bakın bu da çok önemli bir şey gerçekten.
Evet.
Yani biz şimdi yani yolda giderken sağa sola baktığımızda yani düzensiz bir görüntü değil. Yani en azından kentsel dönüşüm yapıncaya kadar yani oralarda yeşil dokunun olduğu bir görüntü veyahut da binaların göze güzel görünen bir şekle dönüştürmek, dış görünüşlerini bu şekle dönüştürmek.
Evet.
Bunu Büyükşehir Belediyesi yapması. Yani bunları biz şu anda söylüyoruz. Tabii ki tartışmaya açık olacak ama biz bunları yapacağız ya, yapmamız lazım. Yani bunu Hayata geçirmemiz, en azından kendi estetiği sağlamamız lazım. Yani harmandalı ve çöp meselesi, sadece harmandalı değil, yani çöp meselesi İzmir'in şu anda en önemli meselelerinden birisi, sürekli öteleniyor, görmezden geliniyor. Ama biz çağdaş teknolojileri sonuna kadar kullanarak ve ilk başta vahşi depolamadan tamamen ortadan kalkarak ama her şey ötesinde sıfır atık projesini İzmir'in her yerine hakim kılarak. Bakın bu çok önemli. Biz halen bu konuda istediğimiz değil, hiçbir noktadayız. Yani bugün ilçe belediye çöpü topluyor. İlçe belediyenin topladığı çöp de çöpün dönüşümü olanları ayrı toplamak zorundayız. Bunları tekrar ekonomiye kazandırmak mecburiyetindeyiz. Ama ne yazık ki yani İzmir'de bunun bir yönetimi yok ki Türkiye'de birçok belediye, mesela ben bir belediyeden bana bir briefing vermişti. Haftada 2 gün sadece dönüştürebilen çöpleri topluyor. Hem kağıt hem plastik. Yani bizim ilçelerde yok. Biz bunu yapacağız içeride. Ha, büyükşehirin görevi değil ama ben ilçe belediye